Merhaba çocuklar, bugün sizlerle beraber Düzce Sayrem Çiçek Evi'ndeyiz. Bugün matematik dersimizi burada işleyeceğiz. Peki ne yapacağız? Biliyorsunuz bu hafta Düzce'de çiçek festivalleri var ve çiçek festivallerinden dolayı çiçek satışları çok fazla artmış durumda. Biz de burada bugün Lal, Bahçıvan Lale Hanım'a yardımcı olacağız ve tam dört tane familyadan olan çiçekleri kategori, kategorize edeceğiz. Peki bu familyalar neler? Öncelikle Gülgiller ailesi var. Gülgiller ailesinin özelliklerinden bahsedeyim size. Gülgiller beş tane taç yaprağı sahiplerdir genellikle. Ve bu taç yapraklar genellikle birbiriyle yakındır, yani bitişik durumdadır. Aynı zamanda bazı türlerinde diken bulunur ve meyve oluşturma özelliğine sahiptir çoğusu. Anlaştık mı? Var mı bu noktada? Gülgillerin hangi özelliklere sahip olduğunu anladık mı? Bir problem var mı? Peki ikinci familyamız orkidegiller. Orkidegiller de böyle çiçekleri çok gösterişlidir ve asimetriklerdir genellikle. Üç tane çanak yaprağı ve üç tane de taç yaprağı vardır. Ortada farklılaşmış özel bir yaprağı bulunur. Bunlar yaprakları genellikle böyle uzun haldedir ve kalın damarlı yaprakları vardır. Bunlar da orkidegiller ailesinin genel özellikleri. Daha sonrasında üçüncü familyamız zambakgiller var. Zambakgiller soğanlı bitkilerdir. Yani kökleri soğanlıdır. Yaprakları şerit şeklinde ve paraleldir. Ve çiçekleri genellikle simetriktir. Yani üç üç diye böyle simetrik şekilde dizilmiştir. Zambakgillerin özellikleri de bunlar. Son e, ailemizde papatyagiller familyası. Bunlar başçık diye bir e, organları var bunların ve bunlar çiçeğin e, üst, sapının üstündeki başçık kısmı ve bu başçık burada genellikle bu türe özgüdür ve e, küçük çiçeklerin bir araya gelerek oluşması gibi bir hal var. Yani böyle küçük çiçeklerden oluşmuş gibi görünür. Genellikle de tohumlarında tüylü uçlar bulunur. Şimdi bu özellikleri zaten elinizdeki broşürlerde görebiliyorsunuz. Bundan dolayı benim sizden istediğim şey şu. Örneğin burada bir tane çiçek gördünüz ve bu çiçeğin hangi familyadan olduğunu bilmiyorsunuz. Elinizdeki bu özelliklere göre, aa evet bu çiçek bu özelliği, bu özelliği, bu özelliği taşıyor. O halde bu bir atıyorum orkidegillerden deyip e, bir sıralama yapmanızı, kategorize etmenizi istiyorum. Daha sonrasında bunların her birini not almanızı istiyorum. Yani orkidegillerden bu çiçek, bu çiçek, bu çiçek diye toplamda on tane tür var mesela diye bunları not almanızı istiyorum. Günün sonunda bunlarla alakalı tekrardan etkinlikler yapacağız. Var mı bir problem? Peki, o zaman hadi.
Öğretmenim, ben bu çiçeğe baktığımda üç tane çanak yapraktan ve içerisinde de farklılaşmış e, ayrı bir taç yaprak bulunduğunu görmekteyim. E, ve e, alt taraftaki e, yapraklarına baktığımda geniş ve uzun olduğunu görüyorum. E, o nedenle bunun e, orkidegiller familyasına ait bir çiçek olduğunu düşünmekteyim.
Evet.
Fakat adını bilmiyorum. Lale Hanım, bu çiçeğin adı nedir?
E, o çiçeğimizin adı Hawaii orkidesi. Orkidegiller familyasına ait bir çiçek.
Teşekkür ediyorum. Aynı özelliklere sahip olduğunu düşündüğüm böyle bir çiçek daha var. Bu çiçeğin adını öğrenebilir miyim?
O da orkidegiller familyasından egzotik orkide olarak geçiyor. Öyle bir çiçeğimiz.
Evet. Bunları not alalım.
Teşekkür ediyorum. Bunları şimdi not alayım.
Öğretmenim, elimdeki broşüre bakarak buradaki çiçeğin gülgiller ailesine ait olduğunu düşündüm. Çünkü genellikle beş taç yapraklı bitkilerdir diyor.
Neden?
Burada da beş tane taç yaprak görebiliriz.
Evet.
Daha sonra yapraklarında çoğunlukla dişli kenarlar vardır diyor. Onu da şuradan gözlemledim. Bir de son olarak güller dikenli olduğu için burada dikenlerini fark ettim. O yüzden gülgiller ailesine ait olduğunu düşündüm. Ama arka tarafta bir tane daha gül buldum. Farklarını anlayamadım.
Geçelim bakalım.
Tamam. Öğretmenim, ikinci bulduğum gül de bu. Bunun da yine beş taç yapraklı, kenarları dişli ve dikene sahip olduğu için bunun da gülgiller familyasına ait olduğunu düşündüm. Ama diğer bulduğum güller arasındaki farkı anlayamadım. Acaba Bahçıvan Lale Hanım'a mı sorsak?
Evet. Lale Hanım, bunların isimlerini öğrenebilir miyiz?
Aslında öğrenciniz haklı. İkisi de e, gül familyasına ait e, güllerdir. Az önce ilk e, gösterdiğiniz gül e, ev gülü olarak geçer. E, bu gül ise bahçe gülü olarak geçer.
Peki.
Ben bunları not alayım.
Teşekkür ederim.
Öğretmenim, ben bu çiçeğin papatyagiller ailesinden olduğunu düşünüyorum.
Neden?
Çünkü ortasında bir başlık bulunuyor ve bu başlığın içerisinde e, küçük çiçeklerden oluşmuş gibi gözüküyor. Bu yüzden papatyagiller ailesinden olduğunu düşünüyorum. Ama adını bilmiyorum.
Peki Lale Hanım, bu çiçeğimizin adı ne?
E, öğrencinizin dediği gibi bu çiçek e, Bodrum papatyası olarak geçer ve papatya ailesine aittir.
Evet, bunu not alalım.
Papatyagiller ailesinden olduğunu düşündüğüm bir çiçek daha buldum.
Evet.
E, bunun da aynı şekilde yine başlığı var ve küçük çiçeklerden oluşmuş gibi gözüküyor. İsminin ayçiçeği olduğunu biliyorum.
Tamam, bunu da not alıyoruz o zaman. Öğretmenim, ben bir tane çiçek buldum. Bunun zambakgillerden olduğunu düşünüyorum. Çünkü taç yaprakları üç çarpı üç şeklinde. Aynı zamanda yapraklarına baktığımda köküne yakın olanlar bunlar şerit şeklinde ve paralel damarlı. Bundan dolayı bence bu çiçek zambakgillerden bir çiçek. Adını soralım Lale Hanım'a. Lale Hanım, bu çiçeğin adı ne?
E, bu çiçeğin adı lilyo.
Tamam, ben bunu not alıyorum hocam. Evet çocuklar, görüyorum ki hepiniz not aldınız çiçeklerin isimlerini. Şimdi sizden istediğim ikinci bir görev var. O da şu. Dört tane çiçek familyamız vardı biliyorsunuz. Bu familyalardan birisini seçeceksiniz. Örneğin ben Gülgiller familyasını seçtim ve Gülgiller familyasında toplamda beş tane çiçek bulabildim. Bu çiçeklerin hangi renkte olduğunu, kokulu olup olmadığını ve yaprak sayılarını not almanızı istiyorum. Bu aldığınız notları e, sınıfta bir etkinlikte kullanacağız. Devam edeceğiz yani etkinliğimize. Dikkat şekilde notlarımızı alalım. Evet, etkinliğimizin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hocam ben özellikleri... Pardon.
Tamam, üç, iki, bir.
Kenarları dikenli. Ay yanlış söyledim.
Bir de dikenli olduğu yazıyor. O yüzden bunun... E niye gülüyorsun? Anlatıyorum abi. <laughs> Ya dikenini niye açıyorsun? Ama anlatıyorum. Ama dikeni göstermesene.